Arkadaşlar geri döndüm. Az önce telefon kapandı. Hah, şimdi hatırladım. Arkadaşlar telefon açmayın.
Sen Fenerbahçeli misin?
Arkadaşlar bana yorum atabilirsiniz.
Fenerbahçeli misin?
Hepsini çok seviyorum arkadaşlar. Diğerlerini yok. Futbol başlayacak hadi. Görürüz. Bir tane fotoğrafını gel gel gel. Fotoğrafını çekiyor. Bakayım bakabilir miyim? Değil mi? Vay, iki, iki telefondan mı çekiyorsun?
Vallahi öyle oluyor. Seninkisi ayrı, benimkisi ayrı ama.
Arkadaşlar lütfen ayağıma çok fazla kum girdi. Ayağıma fazla kum girdi. Tam buraya.
Ne oldu? Ayağına ne oldu? Kum mu girdi içine?
Evet arkadaşlar. Böyle zeminlerde yürümeyin.
Dur.
Ayağınıza fazla kum girer. Diken batar. Şimdi biz acıya karşı yarışıyoruz.
Dur, dilini çıkarayım dur.
O yüzden biz şu an acı adamıyız.
Dur lan. Kalk. Bas giy. Acı adamıymış. Siktir hele. Acı adamıymış.
Devam ediyoruz. Geliyorum.
Gel. Taşın üstüne bastın. O kadar kör müsün?
Al gözlüğünü.
Biz acı adamıyız diyor. <laughs> Bir de biz acı adamıyız diyor. Düşünce.
Arkadaşlar olarak koşacağım.
Atahan koşma.
Nereye gidiyor bu?
Nereye? Tatlım gel. Gel. Sakin.
Deniz çok güzel ama. Yani lağım falan gitme şeyi yok.
Saniye abla. Bir bakalım arkadaki yüz metreyle ikisini iki yüz metreyle.
Bir tane ben tutayım.
Al tamam yeter.
Şeyle binayla.
iki yüz metreyle ikisini birleştirmek lazım. Niye birleşiyorsun canım? Az önce ayrı.
Ayrı ayrı işte onu diyorum.
Fazla susadım arkadaşlar.
Hayır hayır. yüz metrenin tapusunu ayrı alacak.
Sıcak çekeceğim. Çok susadım. Şu an boğazım kuru kuru konuşuyorum. Bir, bir saat konuş. Ay, şu an sadece yürüyorum. Arkadaşlar konuşmayabilirim. Dilim kesilebilir, o kadar susabilirim. Ve kusabilirim.
Vallahi biliyorsunuz.
O yüzden kustuğumda keseceğim. Kusum tane. Kus. Aa! Aa! Aa!
Buranın mı?
Aa!
Ben büyük ihtimalle var biliyorum çünkü bakarız şimdi.
Bakın. Bakın.
Bakalım.
Atahan cam anneciğim o. Bak
Evet.
Tamam hocam.
cam parçası elini kesebilir.
Ah.
Bunlar cam olduğu için buraya atıyoruz.
He, elmas olabilirdi.
Elmas olamaz onlar. Ben sana elmasları gösteririm.
Elmas mı gibi Ya anam be, bu
Mavi elmas ama olacak.
Mavi elmas yok tatlım.
Mavi renk.
bu yaşta elmas bulunuyor.
Mavi renginde olacaktır.
Açık mavi onlar. Tamam mı? Daha çok beril gibi.
Açık mavi de. Ben mavi değil açık mavi demek istedim.
Aquamarin gibi.
Denizden geliyor onlar değil mi?
Hayır hayır.
Bu cam cam bardak camı. Kırık. <laughs> Benim oğlum çok zengin olacak.
Zengin olmak istiyorum zaten.
Saniye abla elmas hastası.
Elmas seviyorum çünkü. Arkadaşlar video çok uzarsa üzgünüm. Ama bir, siz bir YouTube çılgınıysanız, hep YouTube videosu, hep YouTube videosu, bir saniyede bile YouTube çıkamıyorsanız bu videomu izleyin.
Ben yaşlı bakıp geliyorum.
Zaten ben aralarda video çekiyorum. Müsait olduğumda, ama
Yani.
kıra gelecekti, kıra gelmedik. Evler, şeyler var. Ben hayal ettiğim kır değil. Ay, bu odun parçası ne ya? Bu ne ya? Arkadaşlar ben kendimi çekiyorum ama şu an konuşmayı zor konuşuyorum. Koşalım biraz. Çünkü süper dengeli kamera açık. Süper dengeli kamera kullanmıyorum. Videoda hep koşanlar. Lütfen süper dengeli geçin. Çünkü süper dengeli acayip konforlu. Arkadaşlar şimdi bir ömrüm kaldı. Yani az önceki videoda biz çektiğim videolarda lütfen bir milyon abonem olsun.
Arkadaşlar bu arada kamera vıcık vıcık ses geliyor. Bakın alta çamur oldu iyice. Ay, tek çarptı az önce bana. Su alacağım anne, su. Arkadaşlar bir saniye. Çekmekten helakim kuruldu. Ben çok susadım. O yüzden ben bir tane su aldım. Arkadaşlar çekmek su. Nasıl su? Suyu buldum. İki kişi.